Aleykümselam kardeşim. Sağ olun arkadaşlar. Daha ilerisi olsun. İyi akşamlar Bekir Bey. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Nazlı. Ne yapıyorsun kızım sen? Hı? Yoruldun mu? Güzel kızım benim. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Gel bakayım buraya. Tombik. <laughs> Tombik kız. Tombik kız. Ne oldu ne oldu? Tamam. Yok yok. Dur bakayım böyle. Dur dur dur. Dur tamam dur. Dur bir tane öpeyim. Oh. <laughs> Ben seni yerim. Sarı kız. Hadi geç bakayım.
Sen çok emdin, gel bakayım buraya. Gel bir yer değiştirelim bakayım. Bırak. Geç kızım sen. Sen geç. Geç. Al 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 burada. Burada. Burada emzik al. Hadi. Yakala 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 burada. Bak burada burada kızım. Sen yakalayana kadar sarı yakaladı. Seni hiç emziremedik. Dur bakayım. Biraz daha emsinler, seni yer değiştireceğim, tamam mı kızım? Dur. Dur kızım dur. Kara çocuk. Gel bakalım şuraya. Bağırma lan. Şerefsiz. Edepsiz. Geç bakayım sen şuraya. Tut bakayım şu memeyi. Tut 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 tut. Hadi. Emmeyeceğim ben. Aleykümselam kardeşim. Kardeşim bizim yerimiz İstanbul'da. İstanbul Çatalca'dayım ben. Köpekler kangal değil. Anadolu çoban köpeği. Kardeşim daha ufaklar. Şu an satmıyoruz bunları. Bir ay sonra. Daha bir haftalık enikler. Kardeşim fiyat sormayın. Şu an satılık değiller. Büyüsünler, ona göre fiyat belirleyeceğiz. Yavruya göre değişir fiyatlar. Arkadaşlar Türkçe konuşuyorum, Türkçe. Fiyat sormayın diyorum, hala fiyat soruyorsunuz. Şu an fiyat sormayın kardeşim. Bakalım yaşayacaklar mı, kalacaklar mı? Nasibimizde kaç tane var? Şu an 6 tane dişi, 4 tane erkek var. Dişi sayısı fazla.
Ya kızım. Şu erkeği alayım şuradan da. Sen çok emdin, gel bakayım buraya. Sen geç kızım hadi. Geç. Al. Al kızım al. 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 Aferin sana. Hadi em bakayım. Bu erkek arkadaşlar. Kara. <laughs> Lan ne oldu ne oldu? <laughs> Topik. Topak seni. Gel bakayım ya şöyle aydınlığa çıkalım sana da. <laughs> Gel bakalım şöyle toprağı bir gör bakayım. Şşt. Nazlı yat. Hayır. Yat. Yavruları emzir. Bak bugün hiç emzirmedin yavruları. Kalkma, gelmiyorsun buraya. Yat oraya. Aferin. Aferin kızım. Gel bakalım gel. <laughs> Yakışıklı. Tamam tamam, sinirlenme tamam. Al götürüyorum annenin yanına. Al bakalım hadi geç kardeşlerin yanına. Arkadaşlar şu canlı yayınımda benim köpek satışı yapanlar engelliyorum, haberiniz olsun. Adamları toplayıp toplayıp götürüp bende enik var, şu var bu var deyip de insanlara şey yapmayın. Engellerim bak. Şu an 10 tane kardeşim. 11 taneydi, bir dişimizi kaybettik doğum esnasında. Şu an 10 tane var. 6 tane dişi, 4 tane erkek var. 2 tane sarı dişi var. Bir tane sarı erkek var. Gerisi kara zaten.
Canlı yayını bitiriyorum arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Allah gönlünüze göre versin.